Senegal maçında attığım gol benim efsane anımdı. Avusturya karşısında evet tarihi bir galibiyet elde ettik. 5-0'lık gibi bir sonuçla Dünya Kupası'na ismimizi yazdırdık. O maçtan sonra önümüzdeki Dünya Kupası ile ilgili herhangi bir görüşümüz yoktu. Çünkü gruplarda kiminle karşılaşacağımız belli değil. Sadece haklı bir sevinç ve gurur vardı. O anın tadını çıkarmaya çalışıyorduk. Dediğim gibi o an bizim için sadece önemli olan Dünya Kupası'na gidebilmekti ve sonrası için henüz bir plan yapmamıştık. Brezilya gibi Dünya Kupası'nda birçok başarılara imza atmış bir ülke. Onun dışında Çin ve Costa Rica. Yani bunlarla şansımız ortaktı. Kendimize Brezilya dışında rakip görmüyorduk. Brezilya karşısında şanssız bir yenilgi aldık. Başa baş mücadele ettik. O yüzden bu gruptan çıkmak için bir ümidimiz vardı. Son maçımızda Çin'i yenip Brezilya'nın da Costa Rica'yı yenmesini bekleyecektik. Ve nitekim bu şekilde gelişti istediğimiz gibi. Güney Koreli taraftarların ilgisi gerçekten çok çok fazlaydı. İşte antrenman yapıldıktan sonra otelin önünde beklemeler, antrenmana gitmeden önce veya giderken, sonrasında insanlar sevgi seli gösteriyordu sonuçta. Kendi ülkeleri dışında da sempati duydukları takımlarını destekleyerek, futbola olan ilgi ve alakalarını göstererek büyük destek verdiler. Statlardaki atmosfer inanılmazdı. Hemen hemen bütün maçlar zannedersem full kapasitede oynandı. En azından bizim sahaya çıktığımız maçlarda. Tabii iki ev sahibine karşı oynamış olmanın avantajı da vardı. Roberto Carlos'a yaptığım hareket, evet Dünya Kupası esnasında yapılmış olması, dünyanın en iyi sol bekine karşı yapılmış olması etkileyici faktörler. Fakat ben bu hareketi zaten sürekli yapıyordum. Top tam benim istediğim bölgede, rakibin de tam benim istediğim pozisyonda olması benim için büyük bir avantajdı. O an işte karşımda çok iyi bir sol bek var. Real Madrid'in sol beki, kendisi çok süratli diye bir düşünce yoktu. Sadece otomatiğe bağlayarak ben bu hareketi burada çok iyi yapıyorum. Pozisyon geldi, bu hareketi yapmalıyım diyerek o hareketi yaptım. Daha sonra bir faulle durdurmuş olması da tabii ki bu hareketin çok çok daha fazla konuşulmasına sebep oldu. Faulle durdurmamış olsaydı kendisi pozisyonu tekrar kapatabilip yakalayabilir miydi, yoksa ben ceza sahasına girip gol tehlikesi yaratabilir miydim bilemeyeceğiz. Ama dediğim gibi portföyümdeki bir hareketi Dünya Kupası esnasında uygulayabilmek benim adıma sevindiriciydi.
Bom, falar dele para mim é um motivo de alegria, porque eu sei que foi um dos melhores jogadores aí da Turquia. E eu tive a oportunidade de jogar contra ele naquele movimento mágico que ele fez no jogo da Copa do Mundo. Depois eu tive que fazer a falta nele. Mas fico feliz em saber que é uma pessoa respeitada na Turquia. Foi um grande jogador, representou muito bem o futebol turco. E desejo para ele toda a sorte do mundo nos projetos que ele tem pela frente, mas para mim foi um motivo de uma honra poder ter a possibilidade de marcá-lo e também ver a qualidade que ele tinha como jogador, né? Como pessoa eu posso falar pouco porque eu conversei pouco com ele, mas jogando futebol, para mim, foi um dos jogadores mais inteligentes do futebol turco. Então mando um grande abraço para ele e sucesso sempre.
63 ve 65. dakikada yanılmıyorsam oyuna da ayrıldım. Maç 90 dakika 0-0 berabere bitti ve tekrar soyunma odasına girdik. O anki psikolojim de Yıldıray Baştürk'e gidip ya Yıldıray, Almanca Money, maçı ben bitireceğim. Bu golü ben atacağım. Merak etme demiştim kendisine. O an içime doğdu, öyle söyleyebilirim. Uzatmalarda bu golün geleceğini tahmin etmiştim. Rüştü'nün topu uzun bir eliyle uzun bir atışla sağ kanada topu bıraktı. Orada yapılan bir Faul hareketinden sonra avantajla hakem oyunu devam ettirdi. Ümit topu aldı ve ben Ümit'e baktığım an ceza sahasına girmeden sanki uzak köşeye gidecekmiş gibi yapıp ön direğe doğru ya yanıltıcı, yani rakibi yanıltıcı bir koşu yaparak, kat yaparak ön direğe koştum. O anda Ümit de ortayı kesti. Fakat ya ben bir tık geç kaldım ya Ümit'in ortası biraz kısa geldi. Top bir defa önümde yere sekerken demi voley bir vuruş yapmam gerekti. Zor bir vuruş. Burada ekranda da görebiliyorum. Top altı pasın sol çaprazında ve benim vurduğum yer kalecinin sağına. Yani normalde neredeyse imkansız bir vuruş. Ve o golü attıktan sonra vuruşu yaptığım an topun ağlarla buluşacağını gördüm. Ve sonraki bir anda bir rahatlama geldi. Duygu, bütün üzerimdeki baskı kalkmış oldu ve artık o golün sevincini size kelimelerle anlatmak imkansız yani. Çok formda ve güçlü olduğumu bildiğim için tabii ki eğer ilk 11 başlamış olsaydım takıma çok daha faydalı olabileceğimi düşünüyordum. Ama sonuçta da eğer ilk 11 oynasaydım bu altın gol olur muydu veya farklı, daha iyi veya daha kötü sonuçlar da olabilirdi. O yüzden onlara fazla takılmamak lazım. Hayatımda iki tane golüm var. Biri hayatımın golü olarak söyleyebileceğim. Biri altın gol, diğeri kızım. Bir kız babası olarak çocuğunuzun dünyaya gelmiş olmasına neredeyse eş değer diyeceğim ama tabii ki kızım bir basamak üstte, o yüzden belki baba olan, çocukları olan insanlar bu duyguyu bu şekilde yorumlarsam anlayabilirler bir nevi. Kupayı kaldıran takıma karşı elendik. Bu herhangi bir takımda değil. Brezilya, o dönemki kadroda Ronaldo, Rivaldo, Cafu, Ronaldinho gibi inanılmaz ofansif gücü yüksek bir ekip var. Bu takıma yenilmek bizi üzdü çünkü gerçekten yarı finalde şansımız olduğunu düşünüyorduk takım olarak.
Bir maç kalmıştı yani sonuçta eğer Brezilya'yı elemiş olsaydık finalde Almanlarla, özellikle orada yaşayan insanlar için de tarihi bir an olurdu. Genel olarak evet üzgündük. Yani aslında Brezilya'ya yenildik diye gurur duymadık. Çok çok üzgündük. Çünkü Dünya Kupası bittikten sonra bunu hemen akabinde değil ama yıllar üstünden geçtikten sonra belki daha da iyi anlayabildik, daha da iyi kavrayabildik. 2002 Dünya Kupası şu ana kadar üzerinden 20 sene geçti ve biz maalesef ülke olarak düzenlenen diğer kupalara, Dünya Kupası'na katılamadık. Bir daha bu kadar yaklaşabilir miyiz Dünya Kupası'nı kaldırma ihtimaline derseniz bence önümüzdeki 10-15 sene içinde çok zor. Maç öncesinde uyuyamadım. Saat 11-12 gibi otelin lobisine indim. Orada Can Çobanoğlu ve Mehmet Kulaksızoğlu vardı. Onlarla oturduk, sohbet ettik sabah 4'e kadar. Daha sonra odalarımıza çekildik ve ben zannedersem 5-5.30 gibi uyuyabildim. Maç kahvaltısını es geçtim. Çünkü sonuçta serbestti. Öğlen yemeğinde bir de biraz daha fazla dinlenmem gerekiyordu, öyle söyleyeyim. Uykuya ihtiyacım vardı. Bir de takım yemeğiyle birlikte tabii ki sahaya çıktım. Ve gerçekten çok iyi bir performans sergilediğime inanıyorum o maçta. Dünya Kupası'na giderken ve döndüğümdeki İlhan Mansız aradaki fark, Dünya Kupası'na giderken sadece kendi ülkemde tanınıyordum. Dünya Kupası sonrasında bütün dünyada tanınmaya başladım ve bu sosyal ağların, internetin neredeyse olmadığı dönemlere denk geldi. 2002 Dünya Kupası'nda Instagram olmuş olsaydı neler olurdu? Fazla bir şey olmazdı. Şu an 300 bin takipçim var. Belki 30 milyon takipçim olurdu o dönem. <laughs> Yani o kadar.